Şimdi
Arkadaşım biri geldi, saça takıldı. Dedi ki ya benim saçlarım gür dedi.
saça takılmadım. Yok. Yok takılmadım.
O, Allah Allah.
Allah Allah, peygamber peygamber.
Sizde sizde ta- tarak var mı dedi. <laughs> İsmail abi de çıkardı elini. Bende var dedi. Bak bak bak.
Evet. Çünkü motor motorla motorla geldiğim için
Şimdi bakacağız saçı var mı <laughs> yok mu? Biraz önce yoktu. Motor yapıştırmış. Kask yapıştırmış. Rüzgar da tabii Mudanya'dan buraya gelene kadar birkaç tane koparmıştır.
<laughs> hiç öyle bir şey yok.
Taranıyor.
Yani bir tarayayım dedim ya, şekil şemal olsun madem.
Evet.
Ya sorun yok.
Ama
Bakalım şimdi otur bakalım.
Ha?
taradıktan sonra güzel oldu saçı.
Bakayım, evet çok güzel oldu.
İşiniz gücünüz. Alırım tarağını bak.
Al ya, al ya, helal hoş olsun.
<laughs>
<laughs> Ben de onu cebimde bulunsun diye koymuşumdur.
Ya şimdi e, saçlarımızın, saçlara odaklanma sadece canım. Mühim olan kişilik.
Ya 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 şimdi ona bir şey demedik arkadaşım ya.
Yani tabii ki.
Yani öyle bir problem yok. Ama sen saçlarım benim çok gür. Muazzam saçlarım var deyince ya kıskandım, bir baktım ama öyle, öyle yo yo benim saçım az seyrek.
Yok öyle bir şey demedim ben. Ya senin yanında benim saçlarım ne kadar güzel olsa seninki kadar olamaz. Çünkü seninkiler mısır püskürüne benziyor.
Yo estağfurullah.
Mısır püskürü gibi.
Bir şöyle bir ha- havalimanına bakalım bir.
Harika bir şey. Ha? Havalimanı <laughs> kapandı şimdi. Ama şey, <laughs> Esen neydi? Ee, şimdilik benim saçlar Atatürk Havalimanı gibi yani idare eder.
E,
O kapanan havalimanı.
yo yo. İyi iyi arkadaşım iyi.
<laughs>
Gayet güzel.
Fena değil ya.